Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar ve yeni bir oyunla karşınızdayım. Duyduğum kadarıyla bu oyunu oynayanlar kafayı yiyormuş. Kanka o iş kolay değil. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada bu oyunun mantığı şu. Şu adamın elinde bir kazma var abi. Kazma mı lan bu, çekiç? Tokmak mı? Tokmak. Tokmak aynen. Bu tokmakla kendimizi böyle yönlendirip hop öbür tarafa gidecektim. Böyle yapıp yapıp şöyle mouse'la şu an bak ittiriyorum böyle ittire ittire bu oyunun sonuna varmaya çalışacağız. Oyunun böyle engebeli bilmem neli mekanları falan var. Onları geçeceğiz. Oyun oynayıp çıldıran çokmuş. Kanka biz onlardan değiliz. Hadi bakalım, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok merak ediyorum ne yapacağız. Başlayalım. Evet dostum, birinci sorum şu. Tamam hadi her şeyi anladık. Çekici eline almışsın. <laughs> Abi hani niye kazanın içine soyunup girdiğini o kadar merak ediyorum kanka. Evet bakın çok da zor değil. Böyle mouse'u ilerletiyoruz. Şöyle hop. Hop hop. Hop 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 hop. Kanka yukarı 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 kanka. Kanka yukarı. Zormuş lan, dur bir dakika. Kanka öyle değil. Bir dakika bir dakika, tamam bir saniye. Kanka. Oğlum bak şimdi bir saniye. <laughs> Dostum. Allah Allah oğlum çok da kolay değilmiş arkadaşlar. Yani. Hop. Hop. Uy, abi hareketi kes, hareketi kes. Dur bir dakika. Bir dakika bir dakika. Bir dakika şuraya tak abi şunu. Hop. Hayır. Abi aşağı düşecektim. Oğlum nasıl çıkacağım buradan? Ha? O, çok zor lan. Oğlum bak. Kanka. Oğlum. Hadi. Hadi dostum. Hayır. Oğlum niye çıkamıyorum? Tamam. Tamam dur dur. Değişik bir yöntem deneyeceğim. Kanka değişik bir şey deneyeceğim. Şöyle. Evet. Hop. Hayır. Hayır. Dostum. Tamam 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 dur. Farklı bir şey deneyeceğim. Şuradan. Hop. Ya abi. Çık şuradan. Şuradan çık. Çık. Oğlum. Niye olmuyor? Bir dakika. Şunu dibe gelir kanka böyle. Buradan uçmam lazım. Hop. İşte bu. İşte bu abi, süperim. Süperim. Şimdi buradan yukarı mı tırmanacağız? Lan aşağı değil, yukarı. Tamam arkadaşlar şöyle. Şöyle. Abi bayağı iyiyim lan ben bu işte.
Şöyle hop. Abi. Abi bak. Hop. Ya! Tamam tamam. Dur. Dur. Aşağı düşmemem lazım. Arkadaşlar oyunun sonuna varmak için elimden geleni yapacağım. Şöyle birazcık kaldırıp kendimizi hop. Oh, oh, aynı yere geri geldim. Aynı yere geri geldim. Abi şöyle. Ah, tamam. Tamam. Birazcık böyle aşağı indir. Evet, böyle kendini al. Burada dur. Burada dur. Kendimi yukarı iteceğim. Kendimi yukarı iteceğim. Kanka mouse. Oğlum. Çok dengesiz hareketler yapıyor kendi kendine. Öyle atıp hop. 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 Uy abi ne çıktım. Ay, dur dur dur. Dur. Dur çıktım, iyi çıktım. İyi çıktım. Arkadaşlar oyunu daha önceden bilenler varsa yorumlara yazsın. Ben uçuyorum. Evet. Hayır. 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 Aşağı gitme. Aşağı gitme oğlum. Daha yeni geldim lan. Evet. Oğlum. Oğlum niye bu aşağı gidiyor sürekli? Oğlum çok da kolay değil. Bir dakika. Bu işi çözmem lazım. Öyle çok basit de değilmiş. Şöyle biraz gelip gelip böyle aşağı inelim. Tamam. Şimdi bunu yukarı atacağım kendimi.
Oh no.
En aşağı düştüm geri. Kanka senin kafanı kırarım oğlum. Böyle şeyler yapmaman lazım. Olsun olsun olsun. Terbiyesiz. Oğlum üst kattaydım şimdi. Bir dakika. Tamam olabilir. Şöyle. Tamam. Tamam tamam. Şimdi yukarı al kendini. Şöyle kaldır. Evet. Evet. Oğlum. Oğlum orada niye sürekli aşağı atıyor beni bu ya? Bir dakika. Ha. Sakin olacaktım. Sakinim. Sakinim abi, sakinim. Bunu başarabilirim. Bunu başarabilirim. Şimdi bir dakika. Şuraya tekrar al kendini. Şöyle yavaşça indir. Kanka düzgün insene. Neyse tamam. Abi bunu buradan ittirip kendimi. Hop. Abi nasıl tutamıyorum oraya? Allah Allah. Hop. Abicim ya. Hayır kanka. O saçma hareketler yapma. Evet. Evet tamam. Buraya kadar geldiysek böyle. Evet. Buraya kadar da gelsek böyle. Evet. Tamam abi, sakin oynarsam bu işi halledebileceğimi anladım. Hayır oraya değil. Oraya değil. Oraya değil kanka. Çevir. Çevir aşağı aşağı aşağı. Evet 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 evet. Hayır öyle tam böyle şöyle ittirip kendimi. Şöyle. Abi oraya nasıl değil çarptım? Ha tamam bir dakika. Hop. O yuh. Abi çok iyiyim. Abi şöyle. Şuraya nasıl çıkacağım ya?
Buraya çıkamıyorum, bir dakika. Şöyle kendimi azıcık kenara alayım. Şöyle. Hayır. Ya abi. Çok zor. Mouse sürekli kayıyor. Şöyle şuraya indirmem lazım kendimi. Tamam. Şimdi kendimi ittireceğim abi böyle yukarı. Oradan da takla atacağım ve yukarı gideceğim. Hop. Evet. Evet. Yuh, çıktım. Abi çok yukarı çıktım. Çok yukarı çıktım. İnanılmaz yukarı çıktım. Bayağı iyiyim. Bayağı iyiyim. Şimdi kendimi tekrar biraz yana alacağım. Hayır. Yana kanka. Kanka yana, kenara doğru. Tamam öyle biraz yukarı al. Şöyle. Birazcık da. Evet. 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 Evet öyle dur. Öyle dur. Şimdi kendini abi şuraya çek. Çek çek çek. Birazcık aşağı doğru böyle. Evet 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 evet. İndir indir indir. Yavaş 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 yavaş. İyiyim. İyiyim, şu an iyiyim. Kanka yapma onu, yapma onu, yapma onu, yapma onu, yapma. Dostum bak Allah'ını seversen onu yapma. Azıcık kenara. Hayır. Hayır hayır hayır. Bu tarafa, bu tarafa. Evet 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 evet. Hop. Kurtardım. Şimdi abi bunu alıp kendimi yukarı zıplatmam lazım. Şöyle yavaş yavaş. Yemin ederim var ya, çekici böyle döndürüp indirene kadar kana alıyorum ya. Abi çok ciddi yukarı zıplamam lazım. Evet. Abi çok iyi geldim. Bak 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 bak. Buradan çıkarım ben. Buradan çıkarım ben. Çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum. İçeri giriyorum şimdi, izle. İzle, içeri giriyorum. İzle, içeri giriyorum. Hop. Abi giriyorum. Girdim. Şimdi buradan kendimi... Hayır hayır, o tarafa değil. Şöyle ittirirsem çıkarım buradan. Hop. Aşağı düşeceksin. Aşağı düşeceksin. Gerçi buradan daha aşağı düşmem artık ya. Burası çok rahat yer. Düşebilirim. Ho. Ho, düşebilirim. Abi nasıl yapacağız lan bunu? Şimdi burada save'lemek yok mu? Kaydetsem. Oğlum düşeceksin. Kendi kendine düşeceksin. Saçma sapan hareketler yapıyorsun. Ben mouse'u bırakıyorum. Sen gene kendini ittiriyorsun sağa sola. Öyle dur. Öyle dur. Öyle dur. Tamam. Evet. Tamam. Abi şunu yukarı al. Bir dakika. Tamam. Şuraya tak kendini. Hop. Hop. Oo kral harekete bak. Oraya nasıl çıkacağım lan? Oğlum oraya nasıl çıkacağım? Şimdi bir dakika. Şuradan çevir kanka bunu. Bak. Şuraya tak kendini önce. Şöyle zıplat. Evet. Bak şimdi. Buraya al kendini. Buradan karşıya atacağım kendimi. Abi çok zor ama tabii. Bu çok zor, aşırı zor.
Tamam. Şimdi buradan ittir. Yaptım. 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 Abi buradan şöyle tut kendini. İttir. Evet. Evet, indir buraya. Evet arkadaşlar, şu an ölüm kalımdayım. Hop, indirdim. Güzelim güzelim güzelim, mükemmelim. Bir like alayım abi. Abi güzel bir like atın. Bir like atın. Sakin. Like tuşunu şöyle paramparça edin, geliyorum. Su içeceğim. Kanka seni bitireceğim. Tamam, ciğerlerim bayram etti. Su ciğere gitmez bu arada. Abi şimdi bak taktiğe bak. Hop, kendini abi şuraya al. Şöyle yap. Hop. Aşağı düşme. Aşağı düşme, aşağısı ölüm çukuru. Oğlum oraya kadar zor geldim, aşağı düşme artık. Aşağısı tam ölüm çukuru ya. Tamam. Orada. Hayır. Hayır. Mouse niye koyuyorsun? Öyle dur. Öyle dur. Öyle dur. Tamam. Tamam tamam, öyle dur. Evet. Oğlum. Oğlum mouse. Mouse. Bana garezin mi var mouse? Tamam, şurayı üste al kendini abi. Burada daha şey nasıl güzel. Oğlum ne kadar zor lan. Şurayı kendimi oturtamadım bile. Abi bura çok tehlikeli. Ya şuradan yukarı nasıl çıkacağım lan? O imkansız abi. Buradan yukarı çıkmak imkansız ki. Tamam. Tamam. Burayı nasıl geçeceğim lan? Arkadaşlar nasıl geçiliyor bir bilseniz anlatın diyeceğim de hakikaten zormuş. Tamam, birazcık ikna oldum zor olduğuna. Buraya kadar iyi geldim. Buradan ileri gidemiyorum. Şunu ittirirsem, böyle iyi bir ittirirsem. Tamam. Buradan abi çek yukarı. Tak kendini buraya. Tak. Hop. Abi yaptım sanki lan. Evet. Oh. Oh, şuradan yukarı kaymam lazım. Şöyle yapmam lazım. Buraya takıp buradan hop. Olmadı. Olmadı ama hala şansım var. Hala şansım var abi. Hala oraya çıkma şansım var. Aşağı düşmedim. Mükemmel şanslıyım şu an. İttiriyorum. Hop. Evet. İndim. İnşallah buradan aşağı artık düşmek yoktur. Ah. Oh. Oh. Abi. Şimdi kanka. Buraya kadar geldik. Buradan şuraya. Buradan buraya. Olmadı. Tamam. Hop.
Abi bu ne lan? Dimdik duvardan nasıl çıkacağım? Azıcık eğim verin. Şu tarafa doğru eğim verin lan. Dimdik orası ya. Oradan çıkılmaz ki öyle. Kanka. Evet. Evet. Hadi. Oğlum ya. Tamam. Evet. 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 Hayır. Hayır, aşağı düşme. Aşağı düşme. Çok iyi geldim. Çok iyi geldim. Aşağı düşme. Aşağı düşme. Evet. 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 Şöyle. Rekorum. Rekorum. Şu an rekorum. Rekorumu kırdım. Evet, nereye gideceğiz abi? Bura kapalı. Oğlum, burada her yer kapalı lan. Ha, buralar kapalı. Ha şuna mı gideceğim? Nasıl gideceğim lan? Abi şöyle ittir kendini birazcık. Nasıl ittiriyordum onu da unuttum artık. Evet tamam, sakin. Kanka ittir. Tamam, yukarı çık. İttir. Evet. İttir. Şöyle. Milim milim. Santim santim. Aşağı düşmeden. Evet şöyle şuna tutacağım. Ne yapacağım tutup da? Uf. Abi. Burada öleceğim. İlerleyebiliyor muyum burada? Aa! Hayır! Ya abi ağlayacağım. Evet. Çok minik minik yapabiliyorum. Arkadaşlar azıcık fazla oynattığımda aklım gidecek. Gel, aşağı düşmek yok ki burada. Hop. Evet evet evet. Kanka bu tarafa, o tarafa değil. Abi buradan nasıl geçeceğim abi? Çok zor. Evet. Şöyle bu tarafa. Ne yapacağım bilmiyorum, biliyor musunuz? Şu tarafa yapacağım. Şöyle ittireceğim ileri doğru. Bunu da buradan alacağım. Şöyle. Abi. Uf. Abi çok iyiyim. Artık buradan galiba aşağı düşme yoktur artık. Yani daha en geri gidemiyorumdur galiba. Böyle ilerleyeceğiz büyük ihtimal. Bak. Hop. Hop.
Hayır. Hayır kanka ya. Şimdi bir dakika. Oraya yavaş yavaş gideceğim. Bir saniye. Şunun üstüne mi iniyoruz? Yere iniyoruz. Şuradan bunun üstüne çıkacağım da inşallah bismillah aşağı uçmam. Şöyle yavaş. Şöyle indir kendini. Buradan ittireceğim kendimi abi. Biraz daha şöyle. Hop. Aşağı düşerim. Ölürüm. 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 Buraya. Buraya abi. Abi ölürüm. Şöyle. Oh. Bir dakika. Bir soluklanmam lazım arkadaşlar. Şimdi bayağı bir ilerledim. Oyunun sonuna doğru gidiyorum. Ama tabii ne kadar sonu var onu da bilmiyorum ama. Şöyle şuraya bir gelelim. Şöyle. Biraz kendimi ittir abi. Biraz ittir. Şunu bir düzleyeyim şurada. Hadi kanka. Hadi çok zor. Hadi çok zor kanka. Şöyle birazcık yana alsam kendimi. Şöyle ittirsem. Abi manyak iyi oynadım şu an. Evet. Hayır, wop değil. Wop yaparsan ölürüm burada ben. Wop yok. Şuraya geç. Abi düşeceğim ya. Bu salak mı? Ters yapıyor mouse'u. Tamam aşağı in. Tamam aşağı in. Sakin. Sakin şimdi. Abi şuradan tut kendini. Abi oraya nasıl çıkacağım lan ben? Hop. Çıktım. Şu tepeye nasıl gideceğim ki? Ora bayağı zor. Şuna atlamam lazım. Ona atlamak imkansız neredeyse. Şu an var ya kendim büyük ihtimal çok uzağa ittirip en aşağı düşeceğim. Bak izleyin. Bak. <gasps> Dediğim az daha oluyordu. Oldu dediğim. Dediğim olmasın. Dediğim olmasın kanka, buradan düşmemem lazım. Kanka buradan düşmemem lazım kanka. Kanka ölürüm. Buradan düşersem ölürüm. Evet. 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 Aynen düşmeyeceğim abi buradan. Buradan düşmem ben. Bunu hallederim bak izleyin. Hop. Evet. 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 Of. Abi şu yandaki boşluk var ya, şu ilerideki boşluk. Oradan aşağı düşersem komple düşme ihtimalim var. Ondan çok korkuyorum. Şimdi kendimi şu kenara oturtmam lazım tekrar. Evet şuraya. Şöyle. Kanka hayır. Hayır hayır. Tabii o iyi. İyi iyi. Hop. Abi yakacağım kendimi. Hop. Oğlum çok iyiyim ya. Abi orada kalmalıydı bu ya. Orada nasıl kalmıyor ya?
Olmuyor. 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 Abi oradan geçiş yok ki. O mesela kaydırak kayıyor. Değdirdim. Kaydırdı. Olmadı. Bura iyi de şurada durmayı beceremiyorum ki abi. Arkadaşlar buranın çıkışı yok galiba. Yani nasıl geçildiğini bilmiyorum. Ama diretiyorum, bir işe yaramıyor. Tamam. Abi şunu şuradan yukarı çekip buraya takmak değil mi derdimiz? Bak. Değil. Evet. Abi çok zorla. Yemin ederim inanılmaz zor arkadaşlar. Kolay gelmesin size. Ben hayatımda böyle zor oyun oynamadım. Ha! Burada kalmak zorundayım. Burada kalmak zorundayım. Aşağı düşemem. Aşağı düşemem. Aşağı düşemem. Yerleştim. Huh! Kendimi şuraya çıkaracağım. O kadar yavaş yapacağım ki bunu. Dünyanın en yavaş hareketiyle yapacağım bunu. Evet, evet, evet. Şuraya kendimi çıkaracağım. Evet, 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 evet. Şimdi kendimi şu sol taraftan ittirip karşıya geçireceğim. İnşallah öyle bir şey yapılabiliyordur. Tamam. Şu karşıya kendimi ittireceğim. İttiremezsem bittim zaten. Ya! Hayır, öyle düşmedim. Düşmedim, harikayım, düşmedim lan. Evet. Hayır bu değil. Şura abi. Tehlikeye girmeye gerek yok. Evet. Bura. Aynen. Arkadaşlar burada çok dikkat etmem lazım çünkü tehlike şu an işim değil. Yani hiç yeri değil tehlikenin. Evet. Kanka yukarıda kaydırak yapıyorsun da kafan güzel mi senin? Ben düşersem öleceğim. Sen düşersen ne yapacaksın? Oğlum bu oradan aşağı düşülüyor mu? Sakın oradan aşağı düşme. Oradan aşağı düşersem nereye gidiyorum? Buradan aşağı düşersem ne oluyor? Yukarıda ne var? Göremiyorum ki abi. Bir yardım edin ama. Karşıyı göremeden nasıl gidebilirim? Kanka şöyle kutunun üzerine düzlesen kendini. Kaydet butonu var mı? Burada kalsak kaldığımız yerden devam ederiz desek he? Kaydet butonu. Yok mu? Kanka olsun bak. Kanka kaydet butonu olsun. Ya kazandım, en üstteyim. <laughs> Öyle bir şey yok. Şimdi arkadaşlar büyük ihtimal yandaki şeye mi tırmanacağız? Yani öyle bir şey olabilir. Deneyeceğim. Aşağı düşersem de ölecek miyim? Kanka. Bak. Kanka. Ha. Ha ha ha. Şuradan kendimi ittiriyorum yukarı doğru. Bismillah. Hadi bakalım. İnşallah yukarı tutma yeri vardır. Hop. Yok.
Nereye düştüm? Ama niye? Orada bir şey olsun. Platform olsun. Aşağı düşmeme engel olsun. Niye düşüyorum? Kanka niye düşüyorum? Oğlum artık öğrendim lan bu işi. Öğrenmemişim, öğrenmemişim. Yemin ederim öğrenmemişim. Öğrendim zannettim az önce. Birazcık öğrendim zannettim. Oh, hayır. Ah. Tamam. Evet. Hiç yoktan bir yerlere tutunabilmesi çok iyi. Burada kendimi güvende hissediyorum abi. Şöyle kendimi bir yukarı alayım. Alabilirsem 50 saatte. Kanka ya uf. Hadi ya al kendini yukarı. Azıcık yana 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 yana. İndir kendini. Tamam. Şöyle. Delisin. Yemin ederim delisin. At kendini oğlum. At kendini aşağı, at kendini. Aşağı çık onu, çık onu. Aşağı at kendini lan. Aşağı at. Çabuk çabuk kendini aşağı at. Yeter. Hadi hadi deli gibi uğraşacağım lan. Deli. Efendim? Arkadaşlar geçmemi istiyorsanız 10.000 like atmanız lazım. Yoksa ben bu oyunu bir daha oynamam. Deli herif senin yüzünden. Oğlum sen nasıl bir salak, bir saçma sapan bir şeysin? He? Sen nasıl bir şeysin? Böyle bir oyun mu olabilir? Kim üretti bu oyunu lan? Bu oyunu kim yaptı lan? Oğlum bu oyunu kim yaptı lan? He? Bu oyunu kim yaptı lan? He? Kim yaptı? Bu oyunu yapan kafasını kıracağım. Oraya sıkışırsın öyle işte. Oraya sıkışırsın, öyle kalırsın işte. He? Uf. Ah, ah. Kanka delireceğim. Delireceğim. Uf. Al. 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 Ah! Abi ya böyle bir saçma sapan bir şey hayatımda görmedim ben ya. Oğlum atla aşağı lan, atla lan. İstemiyorum lan oynamayı. İstemiyorum lan oynamayı. He? He? Oynamayı istemiyorum lan. Gerizekalı mısın? Al kır şuraları. Her yeri kır. Her yeri kır. Yeter artık be. Yeter. Yeter. Bir sonraki bölüm görüşürüz. 10.000 like gelirse, yoksa oynamıyorum. Bay bay.